Yahu biz ne millet olduk? Bir milletin başına ateş yağıyor, biz alakadar olmuyoruz. Herkes çorbasını içiyor. Herkes televizyonunu seyrediyor. Seyrederken de bir ahbap gözü alırsa televizyona sabahleyin unutuyor.
Bir adamın uykusu kaçsa olan ölenlerden bir tanesi senin kardeşin olsa bir hafta çorba içmezsin. Hani innemel müminune ihve. Mümin müminin kardeşi Kur'an'da senin hayatında değil.
Bu ne aşağılık şeydir. Bu devrin tarihini kim yazacak? Hangi kalem yazacak? Yahu biz ne millet olduk? Bir milletin başına ateş yağıyor, biz alakadar olmuyoruz. Herkes çorbasını içiyor. Herkes televizyonunu seyrediyor. Seyrederken de bir ahbap gözü alırsa televizyona sabahleyin unutuyor.
Bir adamın uykusu kaçsa olan ölenlerden bir tanesi senin kardeşin olsa bir hafta çorba içmezsin. Hani innemel müminune ihve. Mümin müminin kardeşi Kur'an'da senin hayatında değil.
Bu ne aşağılık şeydir. Bu devrin tarihini kim yazacak? Hangi kalem yazacak?